Merhaba arkadaşlar. Kılıf Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün yine yeni kılıflarla beraberiz. Hemen vakit geçirmeden kılıflarımızı tanıtalım. Şöyle sıvılı yüzüklü kılıflarımız geldi yeni. Evet, hemen renklerini göstereyim ben size. 5 tane rengimiz var şu an elimizde. Evet. Gördüğünüz gibi mavi, simli, pullu. Aynı zamanda yüzüklü. 360 derece dönebiliyor. Biliyorsunuz bunlar stand oluyor. Aynı zamanda bunlar çift katlı olduğu için arkadaşlar çok sağlam. Telefonunuzu koruması anlamında da güvenebilirsiniz. Hadi, yani patlamaz da velev ki patladı. O kadar sıvı sıkıntı vermez telefonunuza. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Evet, şöyle bir rengimiz var. Evet, şöyle lila rengimiz var. Çok güzel. Bir de gold rengi var. Gördüğünüz gibi. Evet, hangi modellere var arkadaşlar bu telefon kılıfımızdan? iPhone 6'ya var. iPhone 6 Plus, 6, 6S, 6S, 6 Plus, 6 S Plus. Onlara var. Zaten aynı biliyorsunuz. 7, iPhone 7, 8, SE, 7 Plus, iPhone 11 şu anda olan iPhone grubuna. Samsung'larda J7'ye var. J7, J7 Core, J7 2015, J7 Prime, J7 Prime 2. Bir de A71 yeni gelen telefonlardan A71'e var. Bunlardan sipariş verebilirsiniz. Açıklama kısmında yazıyoruz zaten, WhatsApp numaramız, oradan bize ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, paylaşımlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.